Herkese merhaba, ben Gizem. Bugün sizlerle birlikte Pure Beauty markasının yenilenmiş formülasyonuyla piyasaya sürdüğü C C kremi birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki ben C C kremini ne önceki versiyonlarını ne de bu versiyonu hiçbir şekilde denemedim. Yani bu konuda hiçbir fikrim yok. Sadece duyduğum kadarıyla biliyorum. Ben daha çok B B kremciydim. O yüzden B B kremini çok severek kullandığım için C C kremini alıp denemek hiç aklımdan geçmemişti. Ama bu da çok sevilen ve övülen bir üründü. Yani ben bu yeni ürününü eski versiyonlarıyla kıyaslayamam. Tamamen bu ürüne dayalı bir gözlemim olabilir ancak. O yüzden ben de şöyle bir şey düşündüm. Bana çok fazla Pure Beauty'nin B B'si ve C C'si arasındaki farklar sorulmaya başlanmıştı. İşte hangisi daha ışıltılı, hangisi daha kalıcı, İkisi arasındaki fark ne gibisinden. O sebeple ben de düşündüm. Dedim zaten C C kremi birlikte deneyeceksek, madem ilk izlenim ve dayanıklılık testi yapacaksak, o zaman dedim yüzümün diğer yarısına da B B kremini uygulayalım. Arasındaki farkı daha net bir şekilde görelim dedim. Aslında hepimiz B B ve C C arasındaki farkları biliyoruz. B B krem yani Blemish Balm cildi nemlendirerek cilt bakımı yaparak kapatmayı vaat ederken C C krem yani Color Corrector, bu da ciltteki kızarıklıkları kapatmayı, ciltte leke görünümü varsa onları azaltmayı vaat eder. Ama ben sadece C C kremi uygulayıp yorumlamaktansa cildimin bir tarafına C C kremi, bir tarafına B B kremi sürerek ikisi arasındaki farkları daha net görelim istiyorum. Işıltıları, kalıcılıkları, duruşları, yapıları, dokuları, kapatıcılıkları, hangisinin daha fazla, hangisi ne için daha uygun, daha net bir şekilde birlikte görelim istiyorum. Bu videoda B B kremi ile ilgili çok fazla bilgi vermeyeceğim. Daha çok C C kremi ile kıyaslamak için kullanacağım bunu. Eğer izlemeyenleriniz varsa bu B B kremi ilk versiyonuyla, yani şu versiyonuyla detaylı olarak incelediğim bir video kanalımda zaten var. Ya şuraya ya da şuraya, nereye denk geliyor bilmiyorum. Koymuş olurum. Bu videodan sonra eğer izlemek istiyorsanız ona da bakabilirsiniz. Orada detaylıca inceleyip dayanıklılık testine sokmuştum. Gün sonunda güncelleme yapmıştım. Şimdi bu videoda da aynısını yapacağız ve B B ve C C'yi kıyaslayacağız. Ama sadece kıyaslama olsun istemiyorum. C C hakkındaki birebir görüşlerimi de belirtmiş olurum ben zaten. Şimdi ben bunu ilk defa açıyorum. Hiçbir şekilde denemedim. Gerçekten ilk izlenim olacak ve daha sonra da bayağı bekleteceğim yüzümde. Bence bu tarafa C C'yi uygulayalım. Şuradaki kızarık sivilce izlerinin nasıl bir etkisi olacak birlikte bakalım. Buraya da B B'yi uygulayalım. Şu tarafa C C kremi uygularken hemen ikisi arasında bir fark var mı açıklamalardan ondan bahsedeyim. İkisi de mavi ışık koruması vaat ediyor. Ayrıca S P F elli içeriyor ikisi de. B B krem cilt tonunu düzenlemeyi vaat ederken C C krem daha özellikle şunun üzerine durmuşlar, daha aydınlık bitiş. İkisi de nemlendirmeyi vaat ediyor. Fakat B B kremde nemlendirme ve kapatıcılık, gözenek görünümü üzerinde daha fazla dururlarken C C kremde aydınlatıcılık özelliği üzerine çok fazla durmuşlar. Biraz fazla ürün aldım galiba. <laughs> Onu fark ettim şu an.
Bu arada bendeki iki ürünün de rengi sıfır bir Ivory rengi. Bence sivilce izlerimi güzel nötrledi. Yani tamam görünüyor ama çok fazla görünmüyor. Bu taraf hakkında yorum yapmadan önce diğer tarafı da uygulayalım. Ben şimdi bir makyaj temizleme mendiliyle fırçamı temizliyorum. Üzerinde kalanları. Bu tarafa da B B kremi uygulayalım. Bu taraf C C kremi uyguladığım taraf. Bu tarafta B B kremi. C C kremi oldukça aydınlık bitişli bir ürün. Ama bu simsim duran bir ürün değil. Ben ilk versiyonu ile ilgili şöyle bir şey duymuştum. İçinde sim partikülleri simsim olduğuna dair bir şeyler duymuştum. Tabii denemediğim için bilmiyorum ama bunda öyle bir şey görmedim. Ben gene de bir elime bir sıkıp bakacağım. İçinde ufak ufak sim gibi bir şey var mı diye. Burada daha net görürüm diye tahmin ediyorum. Nasıl desem sim değil de küçük küçük minik minik ışıltı taneleri var içinde. Yani tamam sim ama belli belirsiz. Yani ben bunu elime sürdüm, iyice yakından baktım cildimde çünkü hani ışıltı olarak bir şeyler görüyorum ama bu asla sim görüntüsünde değil. Ben baktığım zaman asla simli bir ürün uyguladım demem. C C kremin içindeki o ışıltılar sayesinde B B kremden bir tık daha aydınlık görünüyor. Bunun içerisinde öyle ışıltı vesaire yoktu çünkü. Sivilce izlerini ve yani onun yarattığı o kızarıklığı bence güzel bir şekilde giderdi. Tabii ki de komple tamamen silindi diyemeyiz. Siz de görüyorsunuz zaten buralarda ama bayağı azalttı. Kuru kuru duran bir ürün değil. Nemlendirmesi var. Fakat kıyaslayacak olursam B B krem C C kremden çok daha fazla nemlendiriyor. Ama tabii C C krem de kuru değil, yani güzel nemlendiriyordu ama burası daha yoğun nemlendirici. Fırçayla çok güzel bir şekilde dağıldı. Süngerle de dağılmaya çok uygun bir yapısı var zaten ama ben hani kapatıcılığını daha iyi görelim diye süngerle değil de fırçayla uyguladım. Şöyle bir şey var. Bu tarafta herhangi bir yapış, yapışlık yok. Şurada bakın, bilmiyorum görebilecek misiniz?
Bakın. Görmüşsünüzdür diye umuyorum. Ben sesi bile duyuyorum. Biraz böyle yapış yapışlık var. Ama hani zamanla geçer mi kalır mı bilmiyorum ama rahatsız etmedi beni. Şu anda cildim aşırı rahat. Yani herhangi bir cilt ürünü sürüp cildimi kapatmışım gibi bir hissiyatım yok. Cildimde herhangi bir ağırlık hissetmiyorum. Oldukça hafif yapılı ürünler. Hiç ağırlık yaratmadılar. Şimdi ben tamamlamak adına şöyle birkaç bir şey daha süreceğim. Makyajım bitti. Yaklaşık bir yedi sekiz saat kadar bekleteceğim. Ondan sonra görüşürüz. Geldim. Saat şu anda yirmi otuz dört. yedi saat kadar bekledi cildimde ürünler. Artık son fikirlerimi paylaşabilirim diye düşünüyorum. Aynamı her zamanki gibi önüme aldım. Benim cilt tipim karma ve şu anda bende ürün yağlı yağlı bir görüntüde değil. Aşırı bir parlama yapmamış. Burun bölgemde maskeden dolayı hafif bir silinme var. Özellikle C C tarafında, yani C C kremin olduğu tarafta bir tık daha fazla bir silinme var. Şunu söyleyebilirim ki C C kremin kalıcılığı B B kreme göre daha az. Yani diğeri daha fazla ürün şu anda cildinde varken C C tarafında biraz daha azalma mevcut. Ama bu örnek veriyorum yer yer kimi yerlerden azalmış da işte parça parça durmuş gibi bir şey değil. Ürün hiçbir şekilde cildinde parça parça durmuyor. Sadece C C krem yaptığım telefon görüşmelerinde de özellikle bu tarafa doğru tutmaya çalıştım telefonu ve yaptığım telefon görüşmelerine göre de C C kremin transferi B B'ye göre daha fazlaydı telefona. Transfer olması daha kolay yani. C C kremi ilk sürdüğümde cildimde biraz yapış yapış durmuştu ama sonradan bu durum düzeldi. Öyle bir etkisi yok şu anda mesela. Sürdükten bir saat sonra falan geçmişti o yapışkanlık. Kamerayı kapattıktan sonra ben iki ürünü de elimin üzerine dökerek baktım. İkisinin renkleri birebir aynıydı. Hani ikisi de sıfır bir Ivory diye geçiyor ama renklerde bir farklılık oluyor mu diye, hani birinde daha koyudur, birinde daha açıktır, öyle bir şey var mı diye soracak olursanız öyle bir durum yoktu. Birebir renkleri aynıydı.
Yapıları, akışkanlık durumları, kremsilikleri birebir aynıydı. Açıkçası aynaya baktığınızda bu tarafta farklı bir ürün var, bu tarafta farklı bir ürün var, çok bariz belli diyebileceğiniz ürünler değiller. B B kremi bence daha yoğun örtücülüğe sahip. Fakat C C kremi kızarıklıklar konusunda daha başarılı. Daha iyi nötrlüyor. Transfer olma konusunda C C krem biraz daha fazla transfer oluyor B B kreme göre. Ve son olarak da C C krem B B kremden daha aydınlık, ışıltılı bitişli. C C kremi sevdim mi sevdim. Cildimde herhangi bir alerjiye veya bir hassasiyete de yol açmadı. Çünkü benim cildim hemen reaksiyon gösterir bu gibi durumlarda. Kızarır, kaşınır. Yani C C kremi de severek kullanmaya devam ederim diye düşünüyorum. Hangisini seçmeliyim diye düşünüyorsanız, eğer beklentiniz yüksek nemlendiricilik ve güzel bir kapatıcılıksa B B kremi öneririm. Ama daha aydınlık bitişli olsun, bir tık daha hafif olsun, sadece kızarıklıklarını nötrlesin diyorsanız o zaman C C kremi öneririm. Benim görüşlerim bu şekildeydi. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve yine aşağıdan eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.